Hababam Sınıfı Uyanıyor filminde Domdom Ali'nin teyzesi defterdar olan faytonla damda dolaşır olarak çevirdiği Tiz -reftar olanın payine damen dolaşır dizesinin anlamı nedir? A. Hızlı yürüyenin eli ayağına dolaşır. B. Hızlı gidenin eteği ayağına dolaşır. C. Hızlı koşanın ayağı çalıya dolaşır.
Efendim yani <laughs> güzel, çok güzel bir soru. Erişir menzili maksuduna aheste giden, tiz reftar olanın payine damen dolanır, dolaşır. Bunu çeşitli şekilde söylüyor. Payine damen dolaşır. Şimdi tiz reftar hızlı adımlarla demek. Reftar adım, reften Farsçadır. Hızlı yürümek manasına gelir. Tiz zaten bugün de kullandığımız işlek bir kelime tez. Hızlı yürüyenin, efendim pay ayak demek. Papuç mesela yine günümüzde kullanıyoruz papuç esasında. Ayakla ilgili olan bir araç gereç olarak karşımıza çıkıyor. Damense etek demektir. Herhalde anlamı çıktı. Hızlı gidenin eteği ayağına dolanır, dolaşır diyerek çok da güzel bir beyit. Kimin olduğunu şu an hatırlayamıyorum.
Sorumuz zaten kimin olduğu değil.
Evet. Anardık efendim rahmetli. Çok güzel bir B şıkkı efendim.
Siz bir cevabı verin, onaylayalım. Ha, onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Evet.